Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Duygu Köseoğlu ve bu videoda rahatlamama challenge yapacağız. Birbirinden ilginç, değişik videolarla rahatlamaya siz başlayabilirsiniz. Ama benim rahatlamam kesinlikle yasak. Rahatlamayacağım. Hayır. Çok rahatlatıcı. Buna on üzerinden on puan veriyorum. Çok güzel. Dart mı o? Şaka yapıyorsun. Yok artık ya. Oraya girerse yok artık ya. Yok artık yani. Bunların hepsi kürdan galiba. Arkadaşlar benim <laughs> anladığım kadarıyla hepsi kürdan. Yani dünyanın şu anki hali gerçekten iki bin yirmi dünyanın hali yani. Bu ne? Çok ilginç bir şey bu. Kehribar tarzında bir şey mi acaba? Tam o renkte ama. Odun diyen var bunun için. <laughs> Hani sehpa yapıyorlar ya, acaba onun gibi bir şey mi? Çok tuhaf bir şeymiş bu. Evet, bakalım bunda rahatlayacak mıyız? Aa, şu anda aydınlandım.
Aa, şu anda aydınlandım.
Asfaltı bununla yama yapıyorlar. Aa, şu anda aydınlandım. Şu anda aydınlandım. Asfalta bununla yama yapılıyormuş demek ki. <laughs> Ben bu hayvanlara bayılıyorum. <laughs> Çok güzel. <laughs> Peki bu ne? Tamam, slime'mış. <laughs> Sakin olabiliriz arkadaşlar. Sanırım slime'ı öyle bir e, tepsiden, sehpa, sehpa mı? <laughs> Ondan geçirecek. Aa, çok güzel. Niye o kadar eli titriyor? Kızın mı elleri titriyor acaba yoksa? Bir şey söyleyeceğim. Kızın eli çok fazla titriyor yani. Yoksa daha güzel gözükürdü bence. Aa, aa, çok güzel bu. Bunu çok seviyorum. Elinde çıkan desen gerçekten çok güzel. Ben de istiyorum. Peki buzlar nasıl o şekli aldı? Şu an buzu yemek istiyorum. Gerçekten buzu yiyebilirim. <laughs> Aynı anda geçmediler ki. Hmm, yani. Bunu çok merak ediyordum. Evet. Ah! Sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun ya. <laughs> Karantinada gerçekten işsizlik seviyesi artmış olmalı arkadaşlar. Bunlar çok güzel gözüküyor ya. Ya bundan gerçekten böyle bir şey isterdim yani. Çok güzel gözüküyor. Bayılıyorum ya. Bundan bir de sehpalar oluyor, masalar oluyor böyle. Bayağı farklı bir şey yaptılar şu an. Ne alaka? İlk baştakiyle başkalaşım geçirdi şu an gerçekten. <gasps> Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Tuzluk mu oldu? Ne oldu o ya? <laughs> Bu ne, ayin mi yapıyorsun teyzeciğim, ablacığım, abicim? <laughs> A- Ayin yani bu şu an. <laughs> Şimdi onların düşmesini umut edenlerimiz var aram-, aramızda. Aramızda onların düşmesini umut edenlerimiz var. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Umutlarınızı başka şeylere saklayın. <laughs> Süt mü o? Ay, ay bu, bu hiç rahatlatıcı değil bu. Şu an böyle yani benim için en azından. Ee, o bardağın porselenin o çıkardığı ses geldi aklıma ve beni çok kötü hissettirdi. Zımpara. Bir dakika, çok merak ediyorum. Aa, ne? Neden? İşe yarıyor mu ki bu? Bir an onu mantar zannettim ve çok kötü hissettim. İyi ki de değilmiş. Şimdi bu ne tam olarak ben anlamadım. Tam olarak ne yapıyorsunuz beyefendi? Bak o, o demirse ikisinin birbirine sürtme sesi hiç hoşuma gitmez. Fosil falan mı o? <laughs> Vallahi fosil falan olabilir yani. Nasıl ya? Aa, La Casa de Papel değil mi bu ya? Ne olduğunu çözebilen var mı? Ya pamuk şeker. <laughs> Mükemmel bu ya. Yok artık. Yok oldu yani. Gerçekten yok oldu. Sakın buna dokunmayı istemeye kalkmayın arkadaşlar. Bu ne? Lav mı bu? Korkutucu. Ne diyorsun sen? Çok güzel resim yapmış. İnanılmaz. <laughs> Çok güzel.
Nereye koydu onları? Hepsi pul onların galiba. Aa! O kadar büyük slime yaptın sen. <laughs> Rahatlamayacağım. Deniz kızı kuyruğu gibi gözüküyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.